Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Derya Yanık Hanımefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Çok kıymetli misafirler, Sadık Ahmet merhumun çok kıymetli eşi ve çocukları, ailesi, torunları aramızda. Demokrasi, Eşitlik ve Barış Partisi'nin çok kıymetli genel başkanı, belediye başkanlarımız, yabancı misyondan gelen arkadaşlarımız, büyükelçimiz, konsolosumuz ve değerli Batı Trakya Türk toplumunun çok kıymetli üyeleri. Hepinizi saygıyla, selam, saygıyla ve büyük bir e, hürmetle selamlıyorum. Tabii e, buraya girerken e, bir tarafta merhum Doktor Sadık Ahmet'in, ki biraz önce kıymetli müftümüz de onlardan birisi, dava arkadaşları, beraber mücadele ettiği arkadaşları bir tanesi tam karşımda. Bir taraftan gençler, bir taraftan hanımlar. Bu kıymetli topluluğun bu kadar çeşitli olması, bu kadar farklı yaş gruplarından, farklı yerlerden gelen arkadaşlarımız olması. Demokrasi, Eşitlik, Barış Partisi'nin yöneticileri çok genç arkadaşlar var aramızda. Doğrusu e, bu mücadelenin Sadık Ahmet'in yirmi altı yıl önce sizlere emanet ettiği, bıraktığı demiyorum, sizlere emanet ettiği mücadelenin aslında yaşadığını, devam ettiğini ve devam edeceğini, çok dipdiri devam edeceğini gösteriyor. Sadık Ahmet merhum bizim, e, benim ve arkadaşlarımın e, üniversite yıllarımızda, ilk gençlik yıllarımızda takip ettiğimiz kahramanlarımızdan birisiydi. Biraz önce Çiğdem Hanım konuşmasında kahramanımız diye bahsetti. Evet, bizim de kahramanımızdı. Ben e, merhumun vefat ettiği zamanı hatırlıyorum mesela. O haberi nasıl aldığımızı, neler hissettiğimizi hatırlıyorum. Dünyanın her tarafında e, Türk ve Müslüman kimliğini koruyan, yaşayan, tarih boyunca devam ettiren, çocuklarına aktaran akrabalarımız var. Batı Trakya onların da, onlardan birisi, Makedonya onlardan birisi, işte e, Orta Doğu coğrafyasında değişik bölgeler var. Orta Asya coğrafyası, bizim ata topraklarımız. Buralarda birkaç unsur var. Birisi dil, birisi inanç kuşkusuz. Bir milleti, bir topluluğu kendi aidiyetine, kendi kimliğine bağlayan, kendi kimliğini korumasını sağlayan iki temel unsur: İnanç ve dil.
Sadık Ahmet bu aidiyeti, bu kimliği korumanın ne kadar önemli olduğunu fark eden ve bu kimliği barışçıl yollarla korumanın ne kadar önemli olduğunu yaşadığı coğrafyada, yaşadığı topraklarda oraya ait olarak kendi kültürel inanç ve etnik kimliğini taşımanın, korumanın ne kadar önemli olduğunu fark eden ve bunun mücadelesini veren bir isim. Biraz önce kürsünün önünde dururken Demokrasi, Eşitlik ve Barış kurucu genel başkanı olduğu merhum Sadık Ahmet'in kurucu genel başkanı olduğu partinin isminin aslında Sadık Ahmet'in davasının da özeti olduğunu düşündüm. Tam da dostluk, eşitlik ve barış, biraz önce Müftü Bey'in söylediği görevde ve sorumlulukta eşitlik noktasına güç bela getirilen bir e, yönetim. Evet, Batı Trakya Türkleri dostluk ediyorlar, dostluk istiyorlar, eşitlik istiyorlar ve barış içerisinde yaşamak istiyorlar. Bugüne kadarki mücadelesini size sizin mücadelenizi anlatmaktan hicap ederim ama bir özetlemek e, gerekirse bugüne kadarki mücadelelerini barış içerisinde sürdüren, yaşadıkları topraklara dostluk etmekten başka hiçbir tavrın içine girmemiş bir topluluktan bahsediyoruz. Sizlerin bu haklı hem insan olmaktan, hem uluslararası hukuktan, hem ikili anlaşmaların tarafı olarak Batı Trakya Türk toplumunun ikili anlaşmalardan kaynaklı bu haklarının hem savunulması hem edinilmesi, kazanılması noktasında uluslararası platformlarda da her platformda dile getirilmesi noktasında Türkiye Cumhuriyeti hükümetleri olarak her zaman yanınızda olduk. Bundan sonra da yanınızda olmaya devam edeceğiz. Ben bugün kişisel olarak çok yoğun bir duygu atmosferinin içerisinde olmakla beraber Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ni temsilen buradayım. Size anavatan Türkiye'nin sizin bu haklı davanızın her noktasında yanınızda olacağı sözünü vermek üzere geldim. Bundan önce olduğu gibi, bundan önce olduğu gibi bundan sonra da bu davanın takipçileri, savunucuları, destekçileri olmaya devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın selamını getirmek üzere geldim. Sayın Cumhurbaşkanımız Batı Trakya Türk toplumunun dünyanın bütün mazlum coğrafyalarında olduğu gibi ama bir taraftan soydaş Batı Trakya Türk toplumunun bütün meselelerinin çok yakın takipçisi olarak hassasiyetini hiç kaybetmeden sürdürüyor. Bizler de o hassasiyetin ortağıyız, devam ettireceğiz inşallah.
Sözü çok uzatmak gerektiği kanaatinde değilim doğrusu. Çünkü size söyleyeceğim her şey zaten sizin aslında yaşadığınız gerçekler. Bu gerçekleri, bu gerçeğin sahiplerine anlatmak herhalde biraz sakil kalır. Ve fakat burada bu kimliği, bu inanç ve değerler sistemini genç kuşaklara aktaracak olan, aktaran annelerimize, babalarımıza, ailelerimize, burada aramızda bulunan yavrularımıza hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bir kimlik ancak sahip çıkılarak korunabilir. Buna sahip çıkmak önce yetişkinler olarak bizlerin sorumluluğu, çocuklarımıza, gençlerimize aktarmak bizlerin sorumluluğu, gençlerinse bu kimliğe sahip çıkmak, bu kimliği geliştirerek devam ettirmek onların sorumluluğu. Görüyorum ki burada pırıl pırıl çok genç arkadaşlarımız var, genç kardeşlerimiz var. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Taşıdıkları sorumluluk ağır. Yaşadığınız şartları biliyorum. Ancak hiç yılmadan, yıkılmadan, bıkmadan, usanmadan bu haklı davanın takipçisi olacaklarını, e, o taşıdıkları iradeyi yüzlerinden okuyorum. Bundan da son derece memnunum. Allah hepinizden razı olsun. Sadık Ahmet merhumun mekanının cennet olduğuna, makamının inşallah şehadet olduğuna inanıyoruz. Rabbim mekanını cennet etsin, makamını âli etsin, ailesine ve dostlarına, hepimize başsağlığı diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun. Ama böyle zamanlar e, unuttuklarımızı hatırlamak bakımından da bir vesiledir. Unutmadıklarımızı yenilemek bakımından da bir vesiledir. Batı Trakya Türk toplumu kimliğini, ait olduğu yeri, Sadık Ahmet'in mücadelesini hiç unutmadı. Bugün yeniden aslında bir tekrarlamış oluyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.